Hoş geldin Kenan.
Hoş bulduk abla. Nasılsın?
İyiyim. De sen nasılsın?
İyiyim.
Kenan, sen akıllı çocuksun. Dikkatli ol.
Nasıl bir ev oldu burası ya? Böyle herkes fısır fısır, herkes bir şeyler saklıyor.
Engin evde mi?
Burada değil. Ne işin var senin Engin'le?
Onunla önemli bir konuyu konuşmam lazım. Aradım, ulaşamadım. Siz konuştunuz mu?
Ne konuşacaksın Engin'le? Azmi babana yetiştirmek için açığını mı arayacaksın?
Kenan aradığında önemli bir şey olduğunu söylemiştin ama sonra ona geri dönmedin.
Borcum olduğunu o da öğrenmiş. Belki yardım eder diye düşünüyordum ama.
Yardımcı olmadı mı?
Yok canım, yine nutuk atmak için aramıştır.
Sizin aranız pek iyi değil galiba.
Sen yıllarca bir şirket için çalışsan ve sonra birisi gelse, senin hak ettiğin yere çökse, onunla aran iyi olur muydu? Hı?
Haklısın, olmazdı. Ama yine de ilginç geliyor.
Ne ilginç?
Neden sen değil de o?
Azmi Bey, amcam. Hem bizim elimizdekini aldı. Yetti mi? Hayır. Hem de bizden olmayan birine bizi sattı. Ama yakında bize ait olanı geri alacağım. Kesinlikle.
Çok şanslıyım. Sofra şahane.
Senin şerefine Cemile teyzenin meşhur pırasalı böreği de var.
Hmm.
Kenan, hadi bırak işi gücü şimdi.
Azmi amca, davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek Aslı'cığım? Keşke İlhami de burada olsaydı.
Babacığım zaten İlhami'yi her gün buraya kadar yoruyoruz.
Kenan, siz işteyken Aslı buradaydı. Daha ilk günden şımartıyor musun yoksa Aslı'yı?
Bundan sonra dikkat ederim.
Aslı çok hevesli. Eminim senden çok şey öğrenecek. Engin yurt dışından misafirleri ağırlayacaktı demiştin. Nasıl gitti toplantınız?
Her şey çok yolunda. Merak etmeyin.
Abi Engin hallediyordur, sen merak etme.
Şirkette de her şey yolunda mı?
<laughs> Abi e, sen iş konuşmamak için emekli olmadın mı Allah aşkına?
İş konuşmak değil, konuşmamak yoruyor beni. Neyse. Kenan yemekten sonra bir ara odama gel. Seninle bir şey konuşacağım.
Demek sana saldırdı ha?
Saldırdı. Ama hesabını soracağım.
Sana da söylediğim gibi bence onda öfke problemi var.
Sadece öfkesi değil. Kendisi de problem bence.
Bence yine de sakin ol. Bu Kenan dişli birine benziyor.
O daha benim tersimi görmedi.
Peki o zaman. Kenan'ı boş ver. Dostluğumuza.
Aç şu telefonu Engin, aç.
Kenan, söyleyeceksin değil mi Engin'in tefeci meselesini Azmi abiye? O yüzden konuşmak istiyor seninle. Kenan! Bir soru sordum sana. Tamam be. Sen bilirsin. Bakalım Azmi abi ne diyecek çektiğim fotoğrafı görünce? Ne yapacak?
Bebeğim. Kahve getirdim.
Sağ ol canım.
Biraz benimle ilgilenir misin lütfen? Bak hala boş boş bakıyorsun. Kim bu kız Nalan? Kenan'ın hayatındaki bu kız kim?
Ben nereden bilebilirim ki Aslı'cığım?
Hayır şirketten desem değil. Çünkü şirketten biri olsa anında tespit ederim. Kızım benim bu konuda sensörüm var biliyorsun. Buldum. Bu kız olsa olsa Kenan'ın kaptanlık yaptığı dönemden bir kız. Her limanda bir sevgili gibi yani. Ya of! Çıldıracağım. Sana bir şey anlatmıyor mu Kenan?
Yok, o biraz ketumdur, anlatmaz her şeyi.
Gel Kenan. Geç otur şöyle. O kadar paraya neden ihtiyaç vardı? Hayırdır Perihan? Acil bir şey mi var?
Hem de çok acil abi. Görmen gereken bir şey var.
Ben bu işin peşini bırakmam Nalan. Kim bu kız bulacağım.
Sence de biraz abartmıyor musun? Yani bu haller hiç tarzın değil senin.
Evet haklısın. Hiç benim tarzım değil.
E peki ne değişti?
Şey... Nalan. Ben Kenan'a aşık oldum. Şaşırdın değil mi?
Yok, yok.
E şaşırmakta haklısın kuşum çünkü ben de şaşkınım. Yani aslında böyle bir şey yoktu başta. Sonradan oldu, bilmiyorum. Sendin.